Bugün sizinle biraz kavga edeceğim Feride Hanım. En son yaptığımız telefon görüşmesinde geleceğim dediniz fakat gelmediniz. Tetkikleriniz gecikti. Durumunuz ciddi ve siz çok büyük ihmal ediyorsunuz. Bu böyle olmaz.
Şirkette bazı problemler vardı da doktor bey.
Yani bu kadar tempo, yoğun çalışma, kontrollerinizi geçiştirmeniz hiç doğru değil. İnanın bana Feride Hanım, inanın çok pişman olursunuz. Yapmayın lütfen.
Anladım, haklısınız.
Size çok acil bir tedavi planı uygulayacağım. Eğer riayet etmezseniz buradan çıkıp doğru evinize gideceğim. Herhalde sanırım aileniz de bütün gerçekleri öğrenecek.
Merak etmeyin, geleceğim. İçecek suyum, yiyecek ekmeğim ne kadar kaldıysa artık. Buna da şükür. Neler gördün, neler yaşadın sen Feride. Vaktin gelirse gidersin. Benim derdim tasam kalanlar huzursuz olmasın. Ailem acı içinde yaşamasın. Gelinim düştüğü gafletten uyansın. Hüsniye, ben geldim. Feriden. Gider ayak. O mektubu bıraktın ya. Sardın başıma tatlı belaları. Ama yokluyorum, gözlüyorum. İkisinde de bahsettiğin o sevdadan eser kalmamış. Düşman gibi bakıyorlar birbirlerine. Bir ışık görürsem söz sana tutacağım ellerinden. Hüsniyem, ben bir karar verdim. Hani sana anlatmıştım ya. Sen de bana kızmıştın. Ama korktuğum başıma geldi. Gelinim beni yıktı geçti. Tam toparlanalım derken bir kez daha fena sarsıldık. Ama hala ayaktayım. Senin gibi öyle nalları dikmedim erkenden. Ahiretliyim. Bundan sonra ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağım. Hani şu tatlı oyunu bitir dediydin ya. Acı bitti.
Alo, Avukat Doğan Bey. Nasılsınız? Acil sizinle görüşmem gerekiyor. Tamam. Şirkette görüşürüz. İyi günler. İşte buraya kadar Hüsniye. Sen nurlar içinde yat.